Değerlendirirsiniz? Bu Abdullah Öcalan
Siyasi bir soru, başkanım cevaplasın ve sonra da.
Evet. Şimdi bir iki konuyu izninizle daha Sayın Vekilimizin yapmış olduğu açıklamana katkı olsun diye söyleyeceğim. Bir kere Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündem yaratmadığı fikri doğru bir şey değil. Doğru da bir sözcük değil. Niye değil? Cumhuriyet Halk Partisi 46 yıl sonra ilk defa iktidar oldu. Birinci parti oldu. Birinci parti oldu. Yerel seçimlerde iktidar oldu. Ve o günden bugüne kadar tüm anketlerde de birinci çıkıyor. Eğer bir siyasi parti gündem yaratamıyorsa, toplumun beklentilerine cevap veremiyorsa zaten birinci çıkamaz. Bu anketleri de kimlerin yaptıklarını biz yapmıyoruz. Kamuoyundaki insanların yapmış olduğu anketler. Bakın çok küçük bir örnek vereyim ya da çok yakın bir örnek vereyim. Dün Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Samsun'da konuşma yaparken bu terör konusunu çözmek için şehit ailelerin görüşlerinden faydalanacağız. Onların istemedikleri, kabul etmedikleri bir şeyi biz kabul etmeyiz dedi. Bunu kim söyledi? Bunu Özgür Özel söyledi. Bizim genel başkanımız söyledi. Bu tartışma ilk başladığı zaman gitti şehit aileleri dernekten orada görüştü. Şehit ailelerimizin kabul etmediği hiçbir çözüm önerisinin biz yanında olmayız dedi. Ya bu söylemiş olduğumuz söz daha düne kadar bu konuyu davulla zurnayla büyük bir proje gibi açıklamış olan kişi tarafından artık kullanılmaya başladı. Bu demek ki aslında sizin söylemiş olduklarınız sözcükler isteseler de istemeseler de ülkeyi yöneten insanların kullandıkları politikalara dönüşüyorlar. Kürt sorunu konusunda bizim söylediklerimiz net. Biz 1989 yılından beri bunları söylüyoruz. Bu iş parlamentoda çözülür. Daha önceki ilk açılım süreçlerini Bayram Bey de bilir. O zaman işte Oslo görüşmeleri vesaire, burada Rize'ye bile gelmedi mi bu insanlar? Rize'de bile bugün, daha doğrusu düne kadar bizi başka şeylerle suçlayanlar Rize'de basın açıklaması, toplantı yapıldığı zaman ilk oraya gittiler koşa koşa bu işleri çözelim diye. Biz o zaman da söyledik, bugün de söylüyoruz. Sayın Vekilimiz de söyledi. Bu iş parlamentoda çözülecek. Bu ülkenin parlamentosu her konuyu konuşmak için seçiliyor. Yoksa şu yatırımı yapalım, bunu yapalım, insanlara zam verelim değil sadece konu. Türkiye'yi ilgilendiren, bugün ilgilendiren, gelecekte de ilgilendirecek olan konuların çözüm yeri, konuşulma yeri meclis. Hiçbir devlet, hiçbir kendine büyük devletim diyen insanlar bir terör örgütüyle oturup pazarlık yapmazlar. Bakın Sayın Bahçeli'nin açıklamasında ne oluyor? Dem bir parti, legal bir parti, mecliste olan bir parti, onu aşarak adres olarak daha düne kadar terörist başı dediğimiz, bizim çocuk katili dediğimiz insanı adres gösteriyorsunuz.
çocuk katili.
Siz söylüyordunuz bunu daha düne kadar. Hani biz bir şeyler yapalım, oturalım, konuşalım, bu ülkeyi terörist başının dışına, bu işin daha başka temsilcileri var. Yani yaşayan onlarla bir şeyler yapalım dersen bize itiraz ediyordunuz. Ama gittiniz orada terörist başını adres gösteriyorsunuz. Bu çok vahim bir olaydır. Daha düne kadar Kendini milliyetçilik anlamında ya da bu konuyu nitelendiren anlamında kendini simgelendirip insanlara söz söyletmiyorsunuz ama gidiyorsunuz. En azından kurulmuş yasal bir parti var. Meclise gitmiş. Sayın Vekilim de orada meclis grup başkan vekillerine biri de herhalde Demli değil mi? Bunu seçen de kim? AKP'liler seçmişler oylarla. Sen bunu yapıyorsun, onu göstermiyorsun, gidiyorsun terörist başını bu işin adresi olarak gösteriyorsun ve heyet olarak oraya gönderiyorsun. Bu aslında kabul edilebilir, anlaşılabilir de bir şey. Tabii elbette ki anlatırız, farklı şeyleri var ama Türkiye'nin sürecine baktığın zaman insanları da bu kadar böyle sağa sola yatırıp insanların beyinlerini de bu kadar böyle sulandırmanıza gerek yok. Dik olun, dürüst olun, namuslu olun, erdemli olun. Ya bir şey söylüyorsanız bunu söylemeye devam edin. Bu işte bir politik malzemeye dönüştürülmesi Türkiye'nin önünü kesecek olan bir şey. Bu sorun AKP'nin iktidarda kalması ya da CHP'nin iktidara gelmesiyle ilgili bir konu değil ki. Bu Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir konu. Demin Sayın Vekilim de söyledi. Suriye'de olan şeyler, Kuzey Suriye'de olan yaşanan şeyler. Biz burada yani bize tören sunuyorlar. İsrail Suriye'nin her tarafını işgal ediyor. Her gün her yeri bombalıyor. Müslümanları öldürüyorlar, çocukları öldürüyorlar. Ama biz bunlara bir şey söylemiyoruz. Ne bugün Suriye'yi yönetime gelen grup İsrail'i eleştiriyor, ne şu anki iktidarı eleştiriyor. Şimdi böylesine harmanlamanın olduğu yerde, böylesine kimliksizleşmenin olduğu yerde, böyle aynı zamanda kişiliksizleşmenin olduğu yerde kalkıp siyaseten ne diyeceksiniz? Yani düne bakıyorsun başka bir şey söylemiş, bugün başka bir şey söylüyor, yarın başka şey söyleyecek olan iktidar. Ama bu konuda en net olan ve çizgisini bugüne kadar sürdüren tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. Niye? Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyeti kuran bir parti. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir parti, bugüne kadar getiren bir tarihsel sorumluluğu olan bir parti. Biz bunun getirmiş olduğu çizgiyi getiriyoruz. Yani ben gündem belirleme konusunda çok katılmıyorum. Gündem belirlemeyen parti niye sürekli biri çıksın? Yani durup dururken kimse birine çıkmaz.
Bravo başkan.
İkinci olarak Ardeşen konusunu Sayın Vekilim siyasi bir konu olduğu için bana bıraktı. Kendisine teşekkür ediyorum. Ardeşen'deki konu bugünün konusu diyor hocam. Her sene işte bu Türkiye'de bu yerel seçimlerle ilgili yasanın değişmesi gerekiyor. Belediyeler bütün yıl mesela Karadeniz hepimiz bölgede yaşıyoruz. Köylerde kaç kişi yaşıyor?
Şu an boş köyde.
Köyler. Peki belediyeler bu süre zarfında o insanlara hizmet vermiyor mu? Normal nüfusun 26 bin, kışın nüfusun öyle 40 bin lira. 40 bine çıkıyor. Şimdi 6 ay, 7, 6 ay diyelim hadi 6 ay boyunca sen ondan dolayı para almıyorsun yani genel bütçeden sana para gelmiyor ama o insanlara hizmet tabii ki vereceksin. Ben verilmesin demiyorum. Ama bunun da bir dengelenmesi lazım. Bunun da bir daha gerçekçi bir hale gelmesi lazım belediye payları. Hem belediye paylarını gerçekçi olarak vermiyorsun hem de Türkiye'nin siyasi hayatında ilk defa bir iktidar belediyeleri bu kadar ağır baskı altında tutuyorsun.
Yok sigorta borçlarını, sanki daha önceki dönemlerde sigorta borçları yok muymuş yani? Bir sürü eski dönemleri hatırlıyoruz. Ya bu ülkede camileri bile sigorta borcuna vermediler mi, devretmediler mi? Şimdi ama şeyi Ankara Belediyesi yapmaya kalksa hayır diyorsunuz. Bu kadar kendi vatandaşını ters düşen, kendi vatandaşını sözcüklerin dikkatli seçmek zorunda. Türkiye biliyorsun ne olduğu belli değil. Türkiye denetimli kontrollüklerin, insanların olduğu bir yere geldi. Türkiye'de yaşayan insanların yarısından çoğu denetimli kontrollük adı altında sokakta geziyor. Böyle garip bir ülkeye dönüştük yani. Sen kendi halkını bile ötekileştirmişsin. Kendi belediyelerini ötekileştirmişsin. Kendi belediyenin hizmet almaması için elinden gelen bir şeyi yapıyorsun. Bunların hepsini söylüyor muyuz? Söylüyoruz. 64 gündür Esenyurt'ta insanlar direniyorlar. Adamın bir suçu yok, günahı yok. Demin Sayın Vekilim de söyledi. Sen bu adama neredeyse madalya bile vermişsin. Sen madalya veriyorsun, adamı yerine kayyum atıyorsun. Kayyum atamış olduğun insanlardan bir tanesini cezaevinde tutuyorsun, bir tanesini de görüşmeci olarak atıyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi buna dışarıdan bir baktığımız zaman vatandaş ne der? Hangisine bakalım? Hangisini veri olarak alalım? Neyi değerlendirelim?
Başkan bir giriş yapabilir miyim? Ercüment Bey bir kayyum operasyonu olur mu? Sürpriz olur.
Yok. Fındıklı konusuna gelince, Fındıklı konusu evet bu daha önce de konu gündemimize geldi. Buradaki olay, Sayın Vekilim olayı gayet güzel ve net ortaya koydu. Belediye başkanının bu konuda herhangi bir şeyi yok. Çağrılmış, gelmiş. Çağrılan kişi de İnsan Hakları Derneği'nin genel başkanlığını yapmış. Yani bu konuda bir background'u olan, bir geçmişi olan, sözü olan. Bir dönemde bu konuyla ilgili İnsan Hakları Derneği Genel Başkanı iken ya da daha sonrasında suikaste uğramış. Türkiye'de bu konuda en çok sözü olan insanlardan bir tanesi. Hiç kimse kalkıp onun orada böyle bir konuyu açacağını tahmin etmez. Sayın kim ona şey mi, sen mi konuştun Ercüment Başkan? O da zaten kendisinin konuşma sonrasında buna müdahale ettiğini, buna karşı koyduklarını ben senin yazından okumuştum herhalde. Bir tepkiyi de koymuş arkadaşlar ama bu tepkiyle herkesin içerisinde çağırmış olduğun konukları orada rencide ederek yapmazsın. Konuya gelince aslında orada Akın Birdal'ın söylemiş olduğu sözcük bizlerin de kabul etmemiş olduğu, etmeyeceği de bir konu. Sayın Vekilim de söylediği gibi çetelerle olaya ilgili. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Kurtuluş Savaşı'na bakın. Yörük Ali Efe, ne yapalım, bunu bir kenara mı atacağız? İpsiz Recep, kenara mı atalım? Mahyacılar dediğimiz gruplar, daha başka bir grupta Topal Osman, bunlar Çerkez Ethemler, bunlar Kurtuluş Savaşı'na çok ciddi katkılar veren insanlar. Kurtuluş Savaşı'nın ilk direncini, ilk karşı koyuşunu olan insanlar. Yaşadıkları dönemlerde bunlar tarihsel olarak tartışılabilir. Yani o dönemler dönemin koşulları içerisinde tartışılabilir. Ama Kurtuluş Savaşı'na yapmış olduğu katkıları hiç kimse reddedemez. Hele oradan bugüne kalkıp Türkiye'deki şu an Türkiye'de var olan çeteleşme, çetelik ilişkileri, Susurluk'tan bugüne kadar gelen hepimizin gözleri önünde olan çetelik ilişkilerine baktığımız zaman son dönemde yaşananları da biliyorsunuz. Bunlar isim olarak da zikretmeye gerek yok.
Bugünlerle özdeşleştirmek bir Cumhuriyet Halk Partili herhangi bir üyesi olarak, bir milletvekili olarak, bir il başkanı olarak zaten Sayın Belediye Başkanımız da böyle bir düşünce kabul etmediğini kendisi de söylüyor. Ercüment Başkan, Türkiye Rize'de parkına Atatürk ismi veren tek belediye başkanı. Rize'de Atatürk Parkı var mı başka bir yerde? Şimdi bunları değerlendirerek, bunları da göz önüne alarak eksiklik varsa tabii biz bu eksikleri kendi içimizde konuşuyoruz, tartışıyoruz. Sayın Vekilim de zaten konuyu demin daha net bir şekilde konuştu. Bu konuyu da bu şekilde çözmüş olacağız. Vatandaşlar tepki vermiyorlar sözüne katılmıyorum. Şimdi şöyle düşünmemek lazım. İnsanlar tepki verirken sokaklara dökülmeyebilirler ama anketlerde tepki verdiklerini gösteriyorlar. AKP eriyen bir parti. Oyu sürekli azalan bir parti. AKP 2015 yılında aslında seçimleri kaybetmiş ama darbeyle insanları öldürerek, tren garlarında insanları katlederek iktidarını sürdüren bir parti. Ama baktığımız zaman da oyunu kaybetmiş, gerilemiş, giderek de daha da çok gerileyen bir parti. Demek ki vatandaşlarımız da tepkilerini bu şekilde ifade ediyorlar. Bu da aslında demokratik olan bir katılımdır.